Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda bu Pekka birinci destemle oynayacağım. İlk maçımıza geçelim. Backbox geldi karşımıza. Umarım bugün karşıma bol bol Mega Şövalye çıkar. Allah Allah, Pekka geldi. Olur, severiz. Ama koçbaşı oynuyorsa sıkıntı olabilir çünkü bu destede binamız yok. Şövalye yerine Tesla'da top alacaktım ama unuttum. Unutmazsam bir dahaki maç o şekilde oynarım. Yok yok. Onu atacağını tahmin ettim. Öyle şeyler yapma. Çakal seni. Ya da iskelet çıkarsam mı artık acaba? Hadi. Heh. O gelir vurur ha. Lan öfke atmasa şimdi hata çıkardım ben ya. O ne? Pekka bırakalım ona. Onu öldürecek, üstüne bir de atağa çıkacak. O kuleye vuracak değil mi? Vursun, yapacak bir şey yok. Bir kere vurur herhalde. Aynen. Ee, binici bıraksam mı diye düşündüm de. Bırakmayacağım. Ben ne yapacağım bilemiyorum ya. Arkadan bir cadı bırakalım. O nasıl iki kere vurdu lan? Tamam, bir binici bırakalım. Evet, cadı ölmezdi de. Oğlum o desteğe mi oynuyorsun ya? Şu an kendi destem olsa o kadar rahat ederdim ki buna karşı. Bak cadıyı da çıkarttırdı bana. Öfkesi de var. Şey, laneti, evet öfkesi de var, laneti de var. Şövalye bırakalım. Neyse Pekka'mız döndü ya, bunu savunuruz zaten. Önce bir korumalar. Tamam, Pekka'yı bırakacağız mecburen. Pekka, Pekka'ya vur önce. Tamam, bir de tomruk atsak. Tamam, cadıyı bırak. Lan çok vurdun, yeter lan. Korumalar, korumalar, korumalar. Lan Pekka'yı öldürdü. Tamam, bir binici bırakalım bakalım ne yapacak. Çok vurdu ama ya. Binici de bir kere vurabilecek. Pekka, Pekka, Pekka vurabilseydi güzel olacaktı da. Hiç hoş bir durumda değilim şu an. Bir Pekka bırakalım mecburen. Bir alev ruhu. Buz ruhu, alev ruhu nereden çıktı? Bir cadı bıraktım.
Yok yok. Oklar gelecek. Hemen bir tomruk. Tamam, tomruğu güzel attık da. Lan cadı sen, senin canın niye o kadar azaldı? Cadı ölmesin sakın bak. Tamam, cadı yaşıyor. Pek yetişmedi. Hemen binici. Umarım cadı can kasmadan öldüremez. Tamam, güzel. Binici gidiyor. Güzel vuracağız orada. Binici bir tane daha. Güzel güzel. Pekka bırakalım. O şey de öldü orada. Cadı kuleye de vuracak. Vuramadı. Olsun, güzel. Aha. Bassam mı ya acaba? Basalım. Hemen bir tomruk. Cadıyı öldürtmeyeceğim. Tamam, cadı milyonlara vur lan. Cadı milyonlara vur. Tamam, onu öldürmesi yeter benim için. Pekka bırakalım. Bir Ama çöp ettin sen onu. Vallahi çöp etti kartlarını ha. Yine çöp etti. Yok lan, çöp etmemiş. Bir buzruğu atalım. Sonra bir cadı. Adam yetişti bu arada ha. Şövalye. Şövalye önünden giderken bir binici. Hatta bir de tomruk bırakalım. Yok, elinde pekkan yok. Sen oradan kurtulamazsın. Böyle emojimizi atalım. Lan bu desteleri nereden çıkartıyorsunuz lan? Reop geldi karşımıza. Lan adamın flamalarına bakmayı unuttum ha. Güzel. Benim doktor varken fişekçi gelmesini severim. Ne oynuyorsun lan böyle? İşte beni almamasının sıkıntısı. Bir kere vuracak o. Çok da iksir harcadım ama. Tamam, oraya mecburen bir şey atmayacağız. Bu sıkıntı oldu ya. Adamı bir anda yakalamadığımız sürece hiçbir şey yapamayacağız. Ya adamın binicisi de dönmüştür ha. Bu fişekçiye vurdurtmayalım. Binici atarsa Pekka bırakacağım. Tamam, hemen bir Pekka. Buzruğunu geriden atmasaydım binici hiç vuramayacaktı da. Ya Buzruğu ne yaptın sen? He? Beyler, buna karşı beklersek hiçbir şey yapamayız. Cadımızı bırakalım. Fişekçi atacak olursa oklarımız hazır. Hemen atalım oklarımızı. Bir daha vurmasın o. Tamam. Pekka kuleye git artık lütfen. Pekka bir tane vurman lazım. Güzel. Cadı onu eritemeyecek ve onun arkasına binici gelir. Gelmedi, güzel. Şimdiye kadar iyi ilerliyoruz. Bak unut, unuttum. <coughs> Lan konuşamadım. Şövalye yerine bina alacaktım, unuttum. Bak bu maçta çok işe yarardı.
Saldım deme. Heh, tamam. Ama binanı niye çıkarttın? Gerçi adam binicimiz olduğunu bilmiyordur ki. Nereden bilecek? Tomruk bırakalım şöyle. İskeletler atar belki. Güzel. Binasını çabuk eritmiş olacağız. Bir cadı bırakalım. Pekka evrimini şu an kullanmak istemiyorum. O yüzden korumalar atacağım sadece. Cadı evrimiyle Pekka evrimini bir araya getirmek istiyorum. Şöyle bir oklar bırakalım. Yoksa var ya şu sağdaki kartla hepsini tek başına alıyor. Güzel, şu an adamla başa baş gidiyoruz ama biz birazdan çok sağlam bir atağa çıkacağız. Yine binasını çıkardı. Tamam, Pekka'yı bırakalım arkadan. Tamam, vursun iki üç tane, hiç sıkıntı değil. Şuna şövalye atalım. Yalnız bu atakta bir şey yapamazsak bittik ha. Güzel güzel. Korumalar bırakalım. Bir buz ruhu. Fişekçi atmasını bekliyorum. Tamam, bir Pekka daha. İki Pekka yaptık orada. Fişekçiyi hemen öldürmemiz lazım. İksirim olsaydı şu an hemen bir binici bırakacaktım da. Buradan kurtulamaz herhalde ya. Cadı kulede. Kule şeyleri görüyor. Şunu hemen bir tomruk. Pekka'ları görüyor. Tamam, aldık aldık. Buradan hayatta kurtulamaz. Şöyle bir emojimizi de atalım. En arkadan çıkıp çift Pekka yapmamız iyi oldu. Nikos geldi karşımıza. Sen ne oynuyorsun lan? Mega Şövalye niye gelmiyor? Mega Şövalye gelsin karşıma ya. Bekliyor bak, şu deli olan bekliyor. Mega Şövalye bekliyor. Şövalye bırakalım. Yani ana kule açabilirdik. Neyse bir dahakine açarız artık. X A'yı oynuyor, Allah kahretmesin. Şuna bir oklar atalım. Şövalyeyi iksir harcamak zorunda kalsın. X A'yı oynuyor ya. Bir cadı. Ya cadıyı gördü. Yetiştiremedim ki. Buz ruhuyla onu şövalye bırakalım. Kuleyi görmeden. Kuleyi gördü bile. Abi X A'yı... Ya bak şu an destem X A'ya karşı oynayabilir, oynayabilir bir deste, tamam mı? Tomruk bırakayım bari de çok kuleyi almasın. Bakın elimde şövalyem var, korumalar var, bir nebze X A'ya karşı iyi, Pekka'm var ama ben X A'ya karşı oynayamıyorum, beceremiyorum. Of of, neyse yapacak bir şey yok. Buradan belki çevirebiliriz. Adamın X'e de dönmek üzere bu arada. Bir kart sonra dönecek galiba. Şöyle bir cadı bırakalım. Ana kule açsak da hiçbir anlamı yok.
Sen niye öyle bir şey yaptın lan? Ben direkt biniciyi basarım bu arada. Cadıyı öldürmek için yaptı büyük ihtimalle de. Tesla'sı da varmış. Bak hasar verdi, savunmaya yattı. İşte ben ilk sayına, ilk sayında buna çok gıcık oluyorum. Bir de bak ta nereden vuruyor. Ama menzili çok uzun ya. Bence şöyle bir nerf gelmesi lazım ilk sayına. Bu kadar uzaktan sadece binalara vurması lazım. Yoksa adam kendi ana binasının önüne koyuyor. Bütün şeyleri tarıyor herif. Ee, benim sağımdaki bütün kartları tarıyor. <clears throat> Yine X'e gelecek ama nereden gelecek hiçbir fikrim yok. Acaba bir tarafı salıp üç taca falan mı gitmeye çalışsam? Alev topu da var tabi. Hiç şaşırmadım. Arkadan şövalye bırakalım. Ya aslında daha Pekka'mızı görmedi. Bir şekilde bir yerleri savunup çok hayal kuruyorum da. Baksana adam sürekli kart deste döndürüyor sadece. Tamam ya, Pekka'yı bırakıyorum. Yapacak bir şey yok. Artık atağa çıkmamız lazım. Lan gerçi adam alev topu döndürüp ne alacak ki maçı? Benim bu atağa çıkmamın hiçbir anlamı yok bak. Şövalye. Pekka. Şövalye ile Pekka'yı tanklıyorum. Lükse bak. Korumalar. Hemen bir domuz binicisi de. Abi adam sadece arkadan kart atsa bile benim her şeyimi savunuyor ya. Tamam at alev topunu hadi iyi oyunu diyelim de alev topunu at. Heh. Bir de sona kadar bekliyor. Alırdın zaten. Ne arkadan kart atıp duruyorsun. Kev geldi karşımıza. Sonunda şövalyeyi çıkartıp Tesla aldım bina olarak. Çünkü önceki maçta binamızın olmayışı beni çok zorladı. Şeyim nerede benim? Oklarım nerede? Tamam, sol tarafa korumalar bıraksak yeter. Fişekçi vursun. İki tarafa birden iksir harcayamayacağım. Bu ne destesiydi ya? Madenci miydi? Neydi bu? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Şu Tesla önce Dart'ı öldürsün. Sonra onu da savunur zaten. İki tane küçük büyümüzün olması güzel bir şey de. Okları zaten fişekçiye saklamam lazım. Tamam, şunu direkt atalım ya. Aslında cadıyı da bırakabilirim arkadan da. Esnemem geldi yine. Tamam, şunu direkt öldürelim. Bu deste hangi bina alıyordu acaba? Bir şey atmayacağım ya. Cadı tek gitsin.
Nasıl o şövalye haricinde bir şey atmak zorunda. Gerçi zorunda değil. İskeletler bak soldan getirecek onu şimdi. Tamam. Tesla'yı şey Dart'ı öldür. Tamam. Ona bir şey atmaya gerek yok. Ama şu şövalye bir şey atmaya gerek. Tamam, şu anda tomruk. Abi çok arka arkaya bir şey atıyor ya. Ben normal oyunu zor oynuyorum. Adam gidip gelip bir şeyler atıyor sürekli. Ama bunu yenmem lazım. Tamam, sağdan bir cadı. Şuna bir oklar. Cadı orayı halleder bir şekilde. Buzruğu da attım. Çok vurdu lan. Ben daha buna ne binici ne pekka atmadım değil mi? Tamam, bir binici atma zamanı gelmiş. Cadıyı görmedi değil mi fişekçi? Tamam. Fişekçi onu alır. Fişekçi onu al ama. Fişekçi al. Cadı. Lan hangi kart seslendiğimi unuttum be. Yazık değil mi lan bana? Korumalar bırakalım. Şuna bir cadı bırakacağım sadece. Başka yapacak bir şeyim yok şu an. Tamam. Tesla'ya gelin. Allah kahretsin. Bir oklar. Huzurunu boşa attım, farkındayım. üç iki yüze kadar düşürmüş kulemizi. Bir tomruk atalım. Ya abi. Mecbur korumalar atacağım. Tesla'ya gel. Fişekçi. Allah da bin belanı versin fişekçi. Şuna bir tomruk. Tamam, şunu şöyle ikisini bir alır mıyız? Alamayız. Hemen bir binici. Cadı şu şeyi çabuk hallet ama ya. Adamın binası yok. Bir Pekka'yla bir yakalasam içinden geçeceğim. Ağzını yüzünü seveceğim de. Ulan evrim cadıyı korusaydım keşke. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuna hemen bir tomruk. Bir buzruğu. Hemen şuna bir oklar. Binicini yetiştiremedim ki. Adam sürekli bir şeyler atıyor. Bir de öyle şeyler atıyor ki az iksir harcıyor ama sağlam hasar veriyor. Tamam, bir Tesla. Kuleyi görme. Tamam. Ya bak. Korumalar onu da bırakıp geçecek ki. Tamam, o onları vursun ya. Yapacak bir şeyim yok. Şöyle bir Tesla bırakacağım. Artık Pekka bırakma zamanı geldi. Fişekçi vurdu mu gerçekten? Şuna bir tomruk. Yok yok. Şöyle oklarımı kullandırtmak için yaptı. Ha. Tamam cadı, cadı ölme lan sakın. Tamam. Hemen bir binici. Fişekçiyi öldürün. Lütfen fişekçiyi öldürün. Fişekçiyi öldürün. O Allah'ın belasını ölmesi lazımdı. Üf, bir Tesla. Şuraya bir tomruk atmak zorundayım. Korumalar.
Tamam, onlar oraya alacak. Şunu hemen bir oklar. Sol tarafı çok saldım değil mi ben? Tamam, bir cadı şuraya. Lan sol taraf gidecek ha. Sol taraf gitmesin lütfen. Buraya kadar iyi direndim ama. Korumalar şuna. Hemen bir yirmi dört saniye kalmış hadi. Evrim Pekka'yı bıraktım. Şuraya hemen bir oklar. İlk ona da geldi mi geldi. Çok hemen bir binici. Şu patladığında bir tomruk bırakacağım. Hadi gidin artık kuleye. Lütfen kuleye gidin. Binici hadi. Binici hadi. Pekka Pekka Pekka. Vur kuleye Pekka hadi. Hadi lan Pekka. Of. Binici aldı değil mi? Pekka vuramadı. Buna emoji atarım. Of, ulan ne heyecanlı maçtı adam sürekli dırt dırt bir şeyler atıyor. Bir şey yetiştiremedim ki, atak kuramadım. Video sonu geleneksel küp açılışımızı yapalım. Soldan başlayacağım bu sefer. üç yıldız. Tamam bak, bir dahaki içime doğdu. Hissettim, dört yıldız veriyor. Hadi bakalım. Ulan üç yapaydım bari be. Güzel, bunu biriktirmek istiyorum. Destemiz bu şekildeydi. Benim kendi Pekka birinci destem. Aslında Tesla yerine Şövalye vardı ama binasız kalmak beni çok zorluyordu. Bir de birkaç arkadaş bu şekilde tavsiye etmişti. O yüzden ilk maçlarda unuttum ama son maçta Şövalye yerine Tesla aldım. Bence daha güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.